Evet, e, Yoldere köyündeyiz. Ben Rakip Erdem. Bugün yine bir cenazemiz var. Rahmetli Bünyamin Söylemez'in eşi Mukadder Söylemez'in cenazesi var. Çamdibi'nden gelmişti. Evet, köyümüzün imamı. Birazdan camiye gideceğiz. Cümleden hoş geldiniz. Çamdibi seyahat bunlar.
Böyle işte. Bunu gelen gidiyor askerlere tezkere alma abi.
Evet muhtarım.
Allah rahmet eylesin.
Tekrar başınız sağ olsun diyek.
Dostlar sağ olsun, Allah razı olsun.
He. Akrabalık derecen amca kızı değil mi?
Amcamın kızı.
Evet.
Amcamın kızı.
Allah rahmet eylesin.
Üzgünüz.
Evet.
Yapacak bir şey yok.
Yapacak bir şey yok. He, hepimizin başına gelecek bu iş.
Herkes toprağa gidecek. Allah rahmet eylesin, mekanı cennet.
Evet.
Hayatın şartları böyle gösteriyor.
Muayene yok, sigorta yok. Ben hiçbir şey yaptım.
Çek hocam çek ha. İyice çek.
Ne yaptıracaksın ki Mustafa Bey?
Motorun muayenesi yok, sigortası yok hoca. Şunları yaptırak diye.
He tamam.
Nasıl yaptıracağım?
Yaptıracaksın yani ne gerekiyorsa. Ha, yaptırmıyorsan kendin bulun.
Seni bir yakalasa. Desene hocam yardımcı olun dedik.
Ol, ol, olur dedik ya. Evet, cümleden hoş geldiniz. Engin enişte sen ne zaman geldin?
Hoca sen de hoş geldin hocam.
Cumartesi. Ha, buralardasın he. Hoş geldin. E siz de Çamdibi'nden hoş geldiniz buraya.
Hoş bulduk.
Söyleyeceğim bir şey var mı buradan?
Ya teşekkür ederim. Ne söyleyeyim şimdi?
He.
Cenazeye geldik işte.
Cenazeye geldiniz. Allah rahmet eylesin.
Evet.
Evet Ergin, Nuri'den ne haber?
İyi. Yatıyor şimdi nöbetten çıktı.
He, nöbetten çıktı. Yatsın bakayım, uyusun bakayım.
Üşümüyor mu hoca sen öyle kısa kollu?
He, bilemedim böyle ferah olduğunu.
Hava serin hocam hava.
He, yapacak bir şey yok. Teşekkürler.
Evet.
Afiyet olsun sizlere de. E, seni niye çekmeyeyim ki?
Lan halo ben misafir adamım ya. Ben resimde huyluyum ya.
Evet Salah.
Hoca hoş geldin hoca.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Beş tane verdim.
Ha, ben resim değil bu, resim değil. Başınız sağ olsun.
Dostlar sorsunlar oğlum.
Tanıyalım bir sizi.
Ya benim işim verme, ben belediye personeliyim şimdi resim çekiyorum.
Ö- öyle mi? Tamam hadi.
İnsanda geldi görüyor musun?